Merhabalar, mutfağım ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında tavuk şiş tarifi paylaşıyorum. Yapıp ve deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İlk olarak kasemize 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 tatlı kaşığı salça, domates salçası ve üzerine de dilediğiniz baharatları koyabilirsiniz. Ben pul biber, karabiber, toz biber ve kimyon koydum. Biraz da kekik ilave ettim. Dediğim gibi baharatları tercihe kalmış, istediğinizi koyabilirsiniz. Şimdi bunları da ilave ettikten sonra tuzunu da ilave ediyorum ve biraz da sıvı yağ ilave edeceğim. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ediyoruz. Şimdi bunu da ilave ettikten sonra çırpıcıyla güzelce tamamen karışana kadar çırpıyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel karıştı. Şimdi içerisine tavuklarımı ilave edeceğim. Tavuklarımı önceden yıkadım. Şimdi size nasıl doğradığımı da gösteriyorum. Küp küp olacak şekilde doğruyoruz. Ne çok büyük ne de çok küçük olacak şekilde. Gördüğünüz gibi bu şekilde doğruyorum. Doğradığım tavuklarımı sosun içerisine ilave ediyorum. Şimdi ben tavuklarımın hepsini doğradım. Baharatla karıştırıyorum. Ben bu arada toplamda 1 kilo tavuk göğsü kullandım. Şimdi tamamen karıştırdım ve bunu kenara alıyorum. Biraz sos da beklemesi gerekiyor. Şimdi sebzelerimizi doğrayacağız. Burada patatesimiz, yeşil biberimiz, kırmızı biber, domates ve kuru soğan var. Şimdi bunları şöyle gördüğünüz gibi ince ince olacak şekilde doğruyorum. Şimdi patateslerimi doğradım ve soğanımızı da doğruyoruz. Bunu da gördüğünüz gibi bu şekilde ince ince olacak şekilde doğruyorum. Yeşil biberlerimi de aynı şekilde doğruyorum.
Şimdi kırmızı biberlerimizi de doğrayalım. Ve son olarak da domateslerimizi doğruyoruz. Şimdi bunları tamamen doğradıktan sonra üzerine sıvı yağ ilave ediyorum. Ve tuz ilave edeceğim. Tuzunu da ilave ettikten sonra hepsini bir güzelce harmanlıyorum. Bu şekilde karıştırdıktan sonra tekrardan tepsiye diziyoruz. Şimdi bunların üzerine tavuk şişlerimizi ilave edeceğiz. Öncesinde tavuk şişlerimizi böyle gördüğünüz gibi çöp şişler kullanarak diziyorum. Şimdi ben bütün şişlerimi gördüğünüz gibi dizdim. Şimdi fırınımızı 200 dereceye açıyoruz ve güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi gayet güzel piştiler. Tavuklarımız yumuşacık oldu. Sebzesi de çok lezzetli. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil işaretini açarak da verdiğim tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.